Kul halde temkin sahibi olur. Kul halde temkin sahibi olur. Öyle ki onun zuhurunu dilerse kendisi vasıtasıyla zuhur eder. Fakat saygı onu böyle yapmaktan alıkoyar. Çünkü kul kulluğunu hakkıyla yerine getirmek ve ibadetiyle perdelenmek ister. Herhangi bir hal onun hakkında yadırganmaz. Son derece zayıf bir halde görülse bile görülmesi vesilesiyle Allah hatırlanır. Böyle biri bize göre velidir. Bu saydığı şartlar usul üzerinde açığa çıkan velidir. Söz konusu kişi alemde rahmet olarak bulunur. Bu durum peygamberin Allah'ın velileri hakkında söylediği görüldüklerinde Allah'ın hatırlandığı kimselerdir onlar hadisinde dile getirilir. Belaya ve Allah'ın onlara dönük imtihanlarına karşı sabırlarıyla Allah hatırlanır. Onlar hallerinde başlarını Allah'tan başkasını kaldırmazlar. Bu nitelikteki bir insan görülünce Allah hatırlanır. Çünkü Allah onu kendisi için seçmiştir. Söylediğimiz meseleyi bilmeyen, görüldüğünde Allah'ın hatırlandığı hal sahibi velinin yaratma, himmet, gücüyle etki, alemde tahakküm, kahır ve otorite sahibi olduğunu zanneder. İşte bu takım kerametleri açığa çıkaran kişi olduğunu zanneder. Bütün bunlar hakkın nitelikleridir. Veliler ise görüldüklerinde Allah'ın hatırlandığı kimselerdir. Bu velinin yaratma vesaire sahibi olduğu gerçekleri bilmeyenlerin sözüdür. Şari'nin dediği ise bizim kastettiğimizdir. Yani o mütevaziliğiyle, o alçak gönüllülüğüyle, Allah üzerindeki duruşuyla, haliyle Allah'ın hatırlandığı, kendinden açığa çıkan ahlak ile Allah'ın hatırlandığı kimseyi kastediyor burada. Veli, gerçek veli budur diyor. Şari'nin dediği ise bizim kastettiğimizdir. Diğer görüşe gelirsek, alemde bazen Allah nezdinde değeri olmayan kimse de himmet gücüyle hüküm sahibi olabilir. Bakın, öyle bir himmet gücünü kullanmayı öğrenmiştir ki, belli bir riyazetle, nefis terbiyesiyle, tezkiyesiyle, halbuki Allah yolunda giden bir insan değildir. Ama bir takım riyazetlerle o himmetini, sahip olduğu o beş duyunun ve ötesindeki duyularının kuvvetini bir varlık üzerinde ya da karşısındaki insan üzerinde kullanabilir. Veyahut da cinlere tesir etmiştir. Hükmünde, hükmü altında cinler vardır. Cinlerini kullanarak bir insana ya da bir varlığa tahakküm eder. Onu emri altında istediği gibi yönlendirebilir. E böyle bir insan bundan da işte güç, kudret açığa çıkmış olur. E güç, kudret açığa çıkan her insanı Allah'ı hatırlanan insan olarak göremeyiz diyor İbn Arabi Hazretleri. Allah'ı hatır, Allah'ı hatırlatan kişi olarak gördüğümüz veli kişidir diyor. Dolayısıyla Allah nezdinde değeri olmadığı halde böyle kendinden bir takım himmetini kullanarak güç açığa çıkan insan, insanlar da olabilir. Peygambere soru sorulmuş, o da Allah'ın velilerinden haber vermiştir. Ona Allah'ın velileri kimdir diye sorulmuş. O da görüldüklerinde Allah'ın hatırlandığı kimselerdir demiştir. Onları belalar ve sıkıntılar kuşattığında sarsılmazlar. Allah'tan başkasına sığınmazlar. Onlar Allah'ın üzerlerinde uyguladığı ve onlar adına dilediği şeyden razıdır. Sıradan insanlar böyle bir sabır, rıza ve sıkıntılarını yaratıklara şikayet etmeyiş halinde kendilerini gördüklerinde Allah'ı hatırlar, Allah'ın o insanlara dönük bir inayeti olduğunu anlarlar. Keramet gibi eser sahipleri bazen veli olabilir, bazen alemdeki bu etkiler belli ölçülerden ortaya çıkabilir. Bunlar bizce ve nefslerin himmetlerini ve güçlerini alemin cisimlerinin onlardan etkilenişini bilenlerce bilinen ölçülerdir. Büyücülerde içli dışlı olup da onların hakkın razı olduğu işlerden mahrum iken himmet gücüyle öldürebildikleri, azledebildiklerini ve himmetlerinin güçleri nedeniyle hükümran olabildiklerini görür. Evet, bu tarz büyülerle uğraşan, güçlerini kullanabilen insanlar da vardır. Aynı şekilde alemde eserlerin kendisinden meydana geldiği bir takım isimlerin özellikleri vardır. Bu özellikleri bilenler o etkileri gerçekleştirebilir. Bir takım isimler vardır Esma'dan, Esma-il Hüsna'dan. İşte bu isimlerin de bir takım özellikleri vardır. Açığa çıkan sırları ve hükümleri vardır. Bu sırlara vakıf olan kişiler de bu isimleri belli sayılarda okumak şeklinde o şifreyi çözerek, o sırları açığa çıkartarak belli etkiler açığa çıkarabilirler alemde. Onu kastediyor. Bununla birlikte bu etkiyi gerçekleştiren şahıs Allah'a şirk koşabilir. Bu sırrı öğrenmiştir. Bu işi yapıyordur ama aynı zamanda şirk ehlidir. Allah'a da şirk koşan biridir. Şimdi Allah'ın sünnetullah kanunu diye bir koymuş olduğu aleme kanunu vardır. Bazı şeyler vardır ki bu sünnetullah kanunu gereği o sırlara vakıf olan kişi ister Müslüman olsun, ister gayrimüslim olsun, o şartları yerine getirdiğinde bu sırları kullanabilir. Ve o tesiri açığa çıkarabilir yani alemde. Müslümandan da olabilir bunlar, gayrimüslimden de olabilir. Bu isimlerin sırlarını bilen, öğrenen bunları kullanıp açığa çıkarabilir. Onu kastetmiş oluyor. Dolayısıyla böyle bir insan Allah'a şirk koşan bir insan da olabilir diyor. Ama bu işi öğrenmiştir sırrı.
Öyleyse alemde tesir Allah'ın velilerinin özelliklerinden değildir. Evet, Allah'ın velileri de alemde tesir eder ama bütün sadece tesir Allah'ın velilerinden açığa çıkar denilemez. Demek ki gayrimüslimden de, Allah'ın düşmanı olan kullarından da bu sırlara vakıf olduysa bu tesir açığa çıkabilir. O halde alemde tesir zikrettiğimiz şekilde olabilir.